Voyage Sorgun gerçekten çok kaliteli bir tesis. Çam ağaçlarının altında. Gerçekten Antalya'nın eşsiz muhteşem sıcaklığını hissetmiyorsunuz. Gayet iyi. Şu bölge on altı ve üzeri yaş grubuna ait. Tabii ki küçük misafirler geliyor ama hemen bir yarım saat sonra ilgililer gelip burada küçük çocukların olmayacağını söylüyorlar. Gayet iyi. Şu ambiyans çok hoşuma gidiyor. Şimdi biraz sonra da konser var. Yerimi almaya gidiyorum.